Peygamberler şehri olarak bilinen Şanlıurfa ilindeyiz. Şu anda Balıklı Göl civarındayız. Bu Balıklı Göl'ün biraz internet bilgisinden sizlere aktarmak istiyorum. Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığı dönemde buranın güllük gülistanlık olduğunu, yine o ateşe atıldığı dönemde de Nemrut'un kızı Zeliha'nın da kendisini ateşin içerisine attığını ve o şeyde de buranın göl şeklini aldığı bu alan oluşmaktadır. Balıkları e, yenilir ama e, şey olarak tarihi balıklar olduğu için veya e, kutsal olarak sayıldığı için daha doğrusu kimse ona dokunmaz. Şimdi yine bu bölgenin yine bu bölgenin bu havuzun e, boyunun yüz elli metre, eninin de otuz metre civarında olduğu bu kanalın çevresi, çevresi böyle dolanarak kanallar içerisinde de gittiği görülmektedir. Balıklı Göl'ün hemen karşısında Şanlıurfa Kalesi var. Bu kalenin hemen önünde Balıklı Göl oluşmaktadır. Şimdi bu yukarılarda yine Hazreti İbrahim'in doğduğu bir mağara var. Bu mağarada e, bir de Hazreti İbrahim üç dinin atası olarak bilindiğinden e, bütün dinlerde mensup ya yerli, yabancı bütün e, ziyaretçiler o mağaraya mutlaka uğrarlar. Tabi oraya uğrayınca da bu bölgeyi de, bu Balıklı Gölü de ziyaret ederler. Özellikle kandil bayramlarda, kandillerde oldukça yoğun ziyaretçi akını var. Bugün de gerçekten e, Cuma olmasına rağmen bir sürü kişi var. Otoparklarda yer bulmak emin ol neredeyse imkansız. Ya Allah gelenlerden gidenlerden razı olsun. İşte demiştim ya Hazreti İbrahim Peygamber'in doğduğu mağara burada diye. Şu anda Cuma saati bitti. Vatandaşlar kuyruğa girdiler. Burayı ziyaret ediyorlar. Şimdi biz de tabi ister istemez birazdan gireceğiz, bakacağız. Bu olduğu için burada motorla geçiş Mimarlara verilmiş. Buradan inşallah çekeriz.